Herkese merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte A D C'de shaco tarik yapıyoruz. Umarım video hoşunuza gider. Tek oto atakta tek atmaya çalışacağız. Videoya geçelim. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Ama Suriyeli değilim. <laughs> Ulaş gelecek mi?
Nereye? Ha geleyim.
E yani zahmet olacak. Bekle, bekle lan, bekle, bekle. Amına.
Drogon diye bakıyordum da.
Oha! yüz elli dokuz crit attım. <laughs>
Az önceki tur niye atmadın?
Ananı sikeyim.
Ama nerede?
Ama Yasuo'ya senin bir oto atak atman lazım kalkan düşsün diye.
Tamam. Zaten kaçacağı bir yer yok.
Teemo'ya at, Teemo'ya at, Teemo'ya at. <laughs> Tamam tamam tamam. Ne yapıyorsun Yasuo? Ehe. Eh. Eh. Yasuo'ya ne oldu lan? O ne yapıyor oğlum orada? Koşuyorum. Ulaş bana doğru şey yap. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Wow, o nasıl bir
<laughs> Zoa. Ay.
full troll ya.
Harbiden öyle. Zaten takım genel olarak bir şey.
Konuş artık.
bin altı yüz gold'um var bu arada. Dakika üçte kibir bitireceğim utanmasam.
Benimki de.
Şuraya pushlayak da ben gidem.
Aa, kule altına öyle girersin şimdi.
Ee, bu ne yaptı ama? Lan!
Kerem.
Öldü öldü. Em geldi de. Bekle oyalı azıcık. Stun'ın var mı? Çok iyisin. Öldü tamam. Aha bir daha şey yaptı. Fantezi yapayım dedim. Q bastım öyle kez.
Bu kule, kule altına girerse öyle olur.
Haha. Kışkırtma.
Ne şans amına koyayım.
Ne şans oğlum, kule altına girdin ama.
Ne? Yan yana keser tabii ki. Tövbe tövbe. Ulaş sana küfür etti. En var mı?
Bir saniye.
<laughs> Amına koyayım. Ulaş E var mı? Ulaş adamı keseceğiz. Gel şuraya. Ya yazını... Ulaş. Yazdın mı kanka yazını?
Yazdım.
Aferin. En geldiğinde haber ver.
iki, bir geldi.
<laughs> Barbik'ten kaçıyor.
Benim var.
En var da yetişemiyorum ki. Q bassam da yetişemeyeceğim. Aha. Oğlum hasara bak lan.
Ama ölür inşallah değil mi?
Ya ikna... Aha, ignite atamamışım, tamam. Atmış olsaydım büyük küfür geliyordu da. Tamam şöyle bir vurduk. Kaçtık. Bir de gittik şöyle vurduk. Geldim. Ignite'la çalamadım. üç yüz otuz kritik attım bu arada <laughs> Barbie'ye.
Önceki tur niye atmadın hiç?
<laughs> Ya ne bileyim ya.
Ben vuruyorum da şeyim yok benim.
Olsun. Aa. Yalnız şey benim item bitti. Ben base'e gidiyorum.
Tamam. Benim var.
Bas. Yetişmedi lan. <laughs>
Alamadım.
Aha altı oldum. Teemo burada. Bozdum şeyini. E? Lan minyona attım kriti. Ulaş. Geldim, sendeyim, sendeyim canım. Sendeyim canım. Çok iyisin.
Ah be. Alırsın. İkisini de alırsın.
Aldım aldım. Oğlum manyak hasarım vardı. Item bitirdim dakika sekizde. Dakika hatta altıda falan bitirdim muhtemelen. Base'deyken bir, yani şu an dakika sekiz. Da Teemo biraz bozuyor ya.
Orada Yasuo Team'i bozuyor, bozuyor da Yasuo çok saçma oynamadı ben.
Aga Yasuo zaten yani şey girdik ya, millet küfür etmesin anamızda diye. Yani burada pek <laughs> ama karşı takım etti, bizim takım etmedi.
Ben yedim küfürü. Yasuo'dan.
Gel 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 gel. E, dur atma.
<laughs> Ya Teemo hala ona odak yap. Salak ya. Ya Teemo.
Çok iyiydi. <laughs> Manam bitti. bin beş yüz gold'um var. Şuraya pushlayalım da gidelim. Adamlar çok hızlı doğuyor ya. Biz buraya pushlayana kadar geliyor adamlar. O E neydi lan hemen? Teemo nereden çıkacak?
Hani olmasa olur ya.
O attı, ulti at. Atmadı. Eee. <laughs> İstesem Ignite de atardım bu arada.
Tamam tamam
Sıçra atmak istedi canım. Ben az şu kuleden şey alayım, gold alayım.
Gitmiyor.
Niye lan?
Aha Teemo arkada.
Aa, arkada çıktı. Oh! <laughs>
Q'yu da bana attı Teemo.
Hasara bak. Oğlum. <laughs> Hiçbir şey yapmıyoruz ha. Bunu D C'de de yapabiliriz.
Şuraya kısak.
<laughs> Ulaş gene sana küfür geldi aga.
Gel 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 gel.
Dur dur geliyor.
Gizlice buraya gel.
Kime?
Ay Teemo dedim.
Tamam, Teemo'yu kestik, devam edeceğim. Ama yok, çık çık. Çık, ultimiz bitti. Ulaşım. Bu beni de keser ya. Hiçbir şeyim yok.
Sene ya. Daha önce söylesene.
Manam yoktu. Manam olsaydı keserdim. Birazcık şımardık. <laughs> Oğlum baksana hasara.
Gene bana Q attı Teemo.
Gene sana Q attı. Ha, bu sefer bana attı.
Önünü kapatacaktım. Onu almak istemedim de.
Olsun olsun.
Hocam bu çok küfür ediyor. Benim bir item daha bitti bu arada. Yok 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 yok.
Oo. Bebeği görmedim.
Dur bekle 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 bekle.
Şuna bastırsan da.
Aa yetişmedi. Çok mantıklıydı söylediğin. E at. Gel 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 gel.
Atlarsın sandım la.
Havada şey yedim. Kaç kaç kaç.
üç, iki, bir.
Q'm yok. Benim Q'm yok. Benim Q'mu bekle.
Ultim geldi.
Z geldi zaten. Gel. Tamam.
Kaçıyor bu.
Şuna at. Şuna şuna şuna. Lan.
Biraz sağda.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Teemo burada görünmez oldu bu arada. Bak. <laughs> Dur dur. Minyonları çek. Of ben base'e gidiyorum.
Yeter yeter.
Adam yürümezse adamı yürütürüz. <laughs> Mottomuz bu. Oğlum Teemo sıfır on gidiyor lan. Teemo'yu kesmesek mi?
Ya bak onu kesin.
Bekle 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 bekle. Gösterme.
Bilmiyor ya da uzun.
Buradan gel. Buradan gel. At elini. Lan oha adam ebesinin amındaymış oğlum.
Benim bir tane geldi.
Tamam tamam dur şöyle. Şu wave'i bir temizleyelim.
Aa, kullanmışlar, çıktılar.
Ah ah.
Çok yavaş.
Ölüyorum lan. Oo, hocam. Hocam Mundo'ya kill vermeyin. Mundo'yu tekleyemem. O adam tank. Ya bu her yere mantar attı. Bak. Aa. Lan benim şey W mantarı patlattı.
Senin o He. İlk defa gördüm.
Evet ben de. Oğlum bir ben aga yani. Ah.
Ya.
Ulaş biz burada ölürüz.
<laughs> Ya olan M F oldu orada.
Oy! <laughs> Tamam. Güzel. Sakin sakin yürüyoruz hocam. Stun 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 stun. Lan oğlum bana atsaydın ya keşke.
Ondan kurtarayım sana.
Ha, tek sıkıntı orman mı Yasuo? Yani toplamda yirmi bir sefer ölmüşsünüz aga. Ne sen tanklıyor musun lan?
Bak dedim ya.
Aa.
Neyse bir kez daha alacak ya.
Gel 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 gel. Lan M F'i kesiyorlar. Kesin onu. <laughs> Manam kalmadı.
Tamam ya, orada birisi daha vardı.
Manam yok ya. Manam olsa oynayacağım.
Aa, minyon şey yapmadı.
Aha T P geldi lan. Ananı avradını.
Ama bu
Ama bu hile.
ben sana ortaya attım.
Bir anda Teemo'ya döneyim mi? Arkada Teemo var. <laughs> Oğlum adam bir K gold verdi neredeyse. Ah. Lan ölüyorum. Eh.
<laughs>
Eh. Ikındım. Şunu keselim, bu bayağı gold veriyor. <laughs> Oh, siktir. <laughs>
Ama sen onu çaldın.
Çeyrek candan tek attım oğlum adama. Daha ne yapayım? Ulaş arkanı gör. Bir dakika <laughs> dur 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 dur. <laughs> Ekko yılın tekini yedi.
Ah be.
<laughs> Lan yürümeyin oraya. Benim kukla yürüyormuş ya. Dur. Şaka yaptım. Oğlum şu minyonları kesin lan. Amına. Ne oldu lan orada?
Anlamadım ki.
Ah ucundan kaçtı. beş saniyeye Teemo'ya döner teklerim.
<laughs> Sıçrattı.
Yeah. Komiksin sen.
<laughs> Ya tarayıcın yok mu ya? Şimdi basma da.
Her yerde tarayıcıyla mı gezem ya?
Gez. İşin ne? Oğlum ben vurmadan adam benden tek yedi. Dur.
Shaco var ama tarayıcı olmamış yok.
E at, E at, E at, E at, E at.
Çok güzel tek attın da ben Ekko'nun ne dediğini anlayamadım.
Shaco var, tarayıcı almamış bo- mal bot diyor. Tamam, onu da kestik.
Keşke video çekseydi. <laughs>
<laughs>
Al.
Aa Yasuo.
Ben buradan.
Aa gitti. <laughs> bin altmış sekiz. Of. <laughs> Bu iyice çıldırtma taktiği. <laughs>
Ha.
Bağlan bana. Ekko öldü. Aa lan Teemo Q attı bana. Oo Teemo herkesi kurtardı ya.
Biz niye buraya geldik? Ha, Yasuo varmış.
Yasuo'yu kesmeye.
<laughs> Yasuo'yu kesmeye. Zevk alıyorsun sanırım.
Evet. Yasuo'cum, ne haber? Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran Yasuo. Davran Yasuo.
Ama duvarı kapatma sen de.
Bağımız koptu Ulaş. Ya Yasuo.
<laughs>
<laughs> Korkulu rüyası mı? <laughs> İki yandan birden kuşattı. Lan. Dikkat et. Ulan Q'm yok ya. Q'm olsa da alacaktım Team'e. <laughs> Osman'ım nereye gidersin? Elinin körüne giderim Safiye, görmez misin nereye giderim? Oğlum ona stun tuttursam da o adam yemeyeceği için.
Kırmaya çalışıyorum gene de.
Oo, Teemo bir slow koyuyor. Bir de Teemo'ya koyuyorlar. <laughs>
Kaçarsın değil mi lan?
Ne öldüm.
Ah be.
Teemo çok şey ya, abi çok sıkıntı mantarları. Lan Yasuo bizim Dari'yi kesiyor oğlum.
Yasuo kill alıyor. Ay aman koyayım.
Tamam dur, bir daha kim gelecek? Ay. Kötü oldu. Dur. Tamam. <laughs> Yasuo'yu kestim. Ama öleceğim. Öldüm. Aha, klonumu kesiyor adamı.
Ah be.
<laughs> Kaçtım.
Kaçamadım.
Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Ben ölmedim.
Oradan bunu da çok basın ya.
Bunu da çok tank be ya. Ölmüyor.
Bir K yapmış. Çelik yüreği de. T N.
Oha Mundo. Teemo'ya tek oto atak attım lan. Evet. <laughs> Devam edebiliriz. Lan. Sizi köşeye sıkıştırdılar. Aga hasar yemiyor Ulaş. <laughs> Mundo'yu siktirmesek acaba? Kaç kaç, Yasuo geldi. Yasuo geldi, kaç. Ulaşım seni saldım.
Bırak beni.
Saldım saldım. Eee kaçtın mı sen? Sen kaçıyor mu?
Kesin hile. Yok oldu da.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Shaco'nun takıma hiçbir faydası yok. Ama benim de yok. on yedi sefer ölmüşüm. Ha, beni sıkıştırdılar burada. Peki ben buradan akıl oyunu yapıp kaçar mıyım?
İşte onlar yukarı çıktığını sandı seni.
Harbim lan, bu kadar kolay olamaz. Warwick kokumu alıyor. Aa, saldı. Alamıyor şu an. Lan Baron almasın bunlar.
Aa.
Yok, almıyorlarmış burada.
Aa.
<laughs> Warwick ne yapıyor amına koyayım? Lan ölme. Pepe ölme.
Kerem!
Ölmem ölmem, sakin.
Yok biz ölüyoruz.
Ha, geliyorum.
Ben kaçtım.
Oynayamaz mıydık hocam? Saldım, Mundo buradaymış.
Bunda, Bunda ölmüyor.
Mundo buradaymış.
Ne yaptım ben?
Eee Yasuo sonra. Hadi oyun bitirelim o zaman.
Ne öldü?
Ama Zed'imiz öldü.
Şey mi? Bun, bunda çok zor ya.
Şeyde hasar yemiyor bu arada. Warwick de şu an hasar yemiyor.
Oha.
Tamam.
Bitirelim, bitirmeye çalışalım Mundo var.
Mundo yanda.
Burada da.
Nerede lan bu? Aa. Bana doğru koşuyor. Sen bana sen bana ölmek için uğraştın. Ben de seni öldürdüm. Yani. Oğlum çok fena ultiler dojladım Ulaş.
Beni yalnız bıraktın ama.
Lan ölme. Papa ölme papa. <laughs> Ölme. Aa, vuramadım adamı.
Öldüm.
Orospu çocuğu.
Küm yok, küm yok, küm yok.
Al ulti attım gitmeden.
Ama siz piçsiniz. <laughs> Oğlum klonum tek atıyor. Aa, klonum Yasuo'yu kesti. <laughs> Lan enayi yaz. Klona öldüm. Salak. Ah be! Ulan ultisi olmasa öldüydü. Videonun burada sonuna geldik. Evet, maçı kaybettik ama amacımıza ulaştık. Zaten normal oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsan da sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.